Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Gizemli Tahminci kanalında sizlere e, oranları neye göre belirliyoruz? Bugün size ilk yarı sıfır buçuk üst oranını anlatacağım. Öncelikle flashscore nokta co nokta uk adresine giriyoruz. Flashscore'e. Ondan sonra maçlar böyle çıkıyor, günün maçları. Yarınki maçlara bakalım biz direktmen. Evet, yarınki maçlara analiz yapacağız. Şuradan oranı görüyorsunuz. Oranı işaretliyoruz. Oranlar böyle çıkıyor. Çıktığı zaman tek tek maçlara bakacağız. Öncelikle Southampton Sheffield United maçını inceleyelim arkadaşlar. Bakalım istediğimiz oranlar çıkacak mı karşımıza. Şimdi şuradan oran dediğimiz zaman gördüğünüz gibi maç sonu bir olarak Avrupa bahis firmalarında maçı bir gösteriyor Southampton Sheffield United maçını. Ee, bir oynamak isteyen arkadaşlar bu maça bir oynayabilir. Biz ilk yarı sıfır buçuk gol üstünü aradığımız için şu an ilk yarı bir, e, sıfır buçuk gol üstüne bakacağız. Ee, ne olacak? Genelde şöyle bir şey var. Görüyorsunuz ilk yarı sıfır buçuk üstünde oranlar hep düşmüş. bir kırk dört, bir kırk, bir otuz altı oranlar veriyor. Bunlar muhtemelen e, yarın gün içinde daha da düşecektir maç saatine kadar. Yani şu Bet üç yüz altmış beşi baz alırsak burası bir otuz altı bir kırk olduğu zaman ve aşağı yönde hepsi kırmızı olduğu zaman bu maçta ilk yarı gol olacaktır. E, ikinci maça bakalım. Tottenham maçına bakıyoruz. Tottenham maçında bakalım ilk yarı oranları ne şekilde. Evet, Tottenham maçında da ev sahibi kaybetmez gösteriyor oranlar. Ama biz ilk yarı gol olur mu olmaz mı ona bakacağız. Evet, ilk yarı oranları yeşil olmuş. Yani e, alt oranlarında bir düşüş var. Bize göre değil bu maç. Hemen bu maçtan uzaklaşıyoruz. Bu maçı geçiyoruz. Liverpool maçına bakıyoruz. Evet, Liverpool maçında da e, deplasman Liverpool banko görünüyor. Alır görünüyor. Alt üst oranlarına, over under oranlarına baktığımızda e, şurası bir kırk dört çok önemli arkadaşlar. Bir taraf kırmızı olsa bile bir kırk dördü gördüğünüz anda bu maçın üst biteceğini ben size söyleyebilirim. Bu maç iki buçuk üst biter. E, ilk yarısına oran vermez. O yüzden bu maça geçiyoruz. iki buçuk üst olur Liverpool maçı. Arsenal Burnley maçına bakalım arkadaşlar. Tam istediğim gibi bir oran denk gelmedi şu an ilk yarıda sıfır buçuk üst oranları.
Evet, Arsenal Burnley maçında da yine deplasmanın oranlarında bir düşüş söz konusu. Biz ilk yarıya bakacağız. Evet, ilk yarıda gördüğünüz gibi Bet üç yüz altmış beş bir otuz altı vermiş. Ee, ilk yarı bu maçta yani yüzde doksan şu bir otuz altıyı gördüğümüz anda Bet üç yüz altmış beşte ilk yarı gol olacaktır mutlaka bir otuz altıda. Bakalım başka maçları inceleyelim. Evet, Leicester City Brighton maçı var. Evet, Leicester City Brighton maçında da e, deplasmanın sıfır iki çifte şansında bir düşüş söz konusu. Maç sonu iki ve sıfırlarında ilk yarıya bakacağız biz. Over under diyoruz. İlk yarı evet bir otuz altı görüyorsunuz, bir otuz altı, bir kırk. Bu oranlar olduğu zaman ilk yarıda gol çıkıyordur bu maçlarda. Leicester maçında da ilk yarıda gol olacaktır. Arsenal ve Leicester maçı şu an iki maç istediğim oranlarda çıktı. Yarın bunları kontrol edeceğiz tekrardan. iki üç tane daha örnekle e, bu programı kapatmak istiyorum. Mesela e, gollü geçecek maçları genelde baz alalım. Augsburg Schalke maçı, bakalım ilk yarı oranları ne şekilde. Evet, burada da Augsburg'un maçı alacağı kanaati var. İlk yarı bir olur kanaati var site sayfada. E, altı üst oranlarında da bir otuz altıdan bir otuz üçe düşmüş bir düşüş söz konusu. E, bu maçta da büyük ihtimal gol çıkacaktır. Ama bizim amacımız şu. E, Bet üç yüz altmış beş bir otuz altıyı gösteriyorsa ve aşağı yönde kırmızıysa ilk yarı gol oranı, o maça ilk yarı gol oynanabilir arkadaşlar. İlk yarı gol oynayabiliriz. Ve e, bir buçuk altı üst mesela şu an iki altmış iki vermiş. Üzerinde altında bir kırk dört. E, yani şurası da iki elli olduğu zaman genelde ilk yarısı bir buçuk üst bitebiliyor maçların arkadaşlar. Ona göre e, analizlerinizi yapabilirsiniz. Flash Score sayfasından bu şekilde ilk yarı maçları çıkarıyoruz. Mesela Inter maçına bakalım sabah on bir buçukta. Evet, Inter maçında da yine arkadaşlar ilk yarıya baktığımız zaman şöyle over under alt üst görüyorsunuz. İlk yarı e, toplamda iki buçuk üstünde bir kırk dörtten bir kırka düşmüş. Bu bir kırk dört demek e, genelde gelen bir orandır. E, bu maç iki buçuk üstü olacaktır Inter maçı. E, ilk yarıda zaten bayağı bir düşüşler söz konusu, kırmızılar. Bu da yine ilk yarı gol var. E, ilk yarı sıfır buçuk üstü olacaktır bu maç. Garanti kaçmak isteyenler e, ilk yarı gol var. Yani ilk yarı sıfır buçuk üstü Toplamda iki buçuk üstü, ilk yarı bir buçuk üstü de olur. Ona göre oyun oynayabilirler. Yani burada anlatmak istediğimiz şu. E, ilk yarıda şu oranlar, kırmızı oranlar bir otuz altı, bir kırkın altında kırmızı yönde ise bu maçta ilk yarı gol olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde videoyu izleyerek e, kanalda takip etmeyi bu arada unutmayalım. Abone olalım. Bildirim tuşunu açalım e, ve maçları bu şekilde analiz edelim arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz. E, bu şekilde ilk yarı gol var oranlarını çıkarabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.